Merhaba, bugünkü incelememizde sizin için ARBDOGE AI yani kısaca AIDOGE projesini ele alıyoruz. Elimizdeki kaynaklar üzerinden Arbitrum ağındaki bu ilginç, hani yapay zeka ve Web3'ü birleştiren sosyal deneyi anlamaya çalışacağız.
Evet, kaynaklara bakınca proje gerçekten iddialı bir çıkış yapmış görünüyor. Özellikle kendilerini AI organizması olarak tanımlayan anonim bir ekibin işi olması ve tamamen merkeziyetsiz bir yapı kurma hedefi, bunlar ilk bakışta dikkat çeken noktalar. Tabii hemen akla şu geliyor, yani ne kadar güvenilir?
Tam oraya gelecektim. Yani bu AI organizması tanımı kulağa biraz farklı geliyor. Pratikte ne demek bu? Kaynaklarda mesela her işlemde %15 gibi oldukça yüksek bir yakım vergisi olduğundan bahsediliyor. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Şimdi bu %15 vergi, evet, piyasada sık gördüğümüz bir şey değil. Çok agresif bir oran aslında.
Çok yüksek, evet.
Yani bu durum bir yandan token arzını hızla azaltmayı hedeflerken, diğer yandan da belki günlük alsat yapanları biraz caydırıp, hani uzun vadeli tutanları ödüllendirmek istediklerini gösteriyor olabilir. Ama tabii bu kadar yüksek bir vergi alım-satım kolaylığını yani likiditeyi de olumsuz etkileyebilir. Bu biraz hassas bir denge.
Anladım.
Bir de tabii token sahipleri varlıklarını kilitleyip pasif gelir elde edebiliyorlar. Yani staking dediğimiz olay var.
Peki dağıtımın doğrudan bir airdrop ile yani Arbitrum kullanıcılarına ücretsiz dağıtımla başlaması, bu sanırım en başından topluluğu işin içine katma amacı taşıyor, değil mi?
Aynen öyle. Yani projenin ilk tokenlarını doğrudan ekosistemdeki kullanıcılara, potansiyel destekçilere bedelsiz vermek, o topluluk odaklı yaklaşımı güçlendiren bir adım olmuş.
Kullanım alanları olarak neler var peki?
Kaynaklarda Lucky Drop diye bir oyundan bahsediliyor. Staking zaten var dedik. Bir de sınır ötesi transferler gibi çeşitli fikirler sunulmuş.
Peki, biraz da işin piyasa ve teknik tarafına bakalım. Fiyatın daralan üçgen formasyonu içinde olduğu söyleniyor kaynaklarda. Bu teknik terim bize ne anlatır?
Şöyle diyelim, daralan üçgen formasyonu genelde piyasada bir kararsızlık olduğunu, fiyatın sıkıştığını gösterir. Yani yakın zamanda yukarı veya aşağı yönlü sert bir hareket potansiyeli taşıdığı şeklinde yorumlanır genelde.
Anladım. Bir yöne kırılım bekleniyor yani.
Evet, aynen. Kaynaklar kritik destek seviyesi olarak sıfırdan sonra 9 tane 0 ve 2 seviyesini, direnç olarak da yine 9 0 ve 3 seviyesini işaret etmiş.
Peki gelecek tahminleri? Var mıydı kaynaklarda analist görüşleri?
Vardı, evet. Mesela Digital Coin 2025 sonu için yine 9 sıfırlı 658 dolar gibi bir seviye öngörmüş. Telegon'sa aynı dönem için 9 sıfırlı 731 dolar diyor. Ama tabii unutmamak lazım, bunlar sadece tahmin.
Kripto piyasası biliyorsunuz son derece oynak. Proje şu an Gate.io, MXC, Huobi gibi borsalarda, bir de Uniswap'ta var.
Bu tabloya bakınca avantajları neler diye sorsam, staking geliri dedik, o ilginç yakım mekanizması, topluluk odaklı olması, bir de Arbitrum gibi sağlam bir ağın üzerinde çalışması sanırım öne çıkanlar.
Kesinlikle bunlar kağıt üzerinde projenin potansiyel artıları. Ama işte madalyonun bir de diğer yüzü var. Riskler de hiç az değil.
Nedir o riskler?
En başta yani gerçekten akıl alır gibi değil ama 210 katrilyonluk bir toplam arzdan bahsediyoruz.
Katrilyon mu?
Evet, 210 katrilyon. Yani bu rakam o kadar büyük ki fiyatın anlamlı bir yere gelmesi için ya inanılmaz bir talep patlaması ya da bu arzın çok çok büyük bir kısmının yakılması gerekiyor.
210 katrilyon. İnanılmaz bir rakam gerçekten. Başka peki?
Başka ne var? Henüz en büyük borsalarda, hani Tier 1 dediğimiz en yüksek hacimli, en itibarlı platformlarda listelenmiyor olması bir eksiklik, fiyat oynaklığının çok yüksek olması ve tabii en başta konuştuğumuz konu, geliştirici ekibin tamamen anonim olması. Bu ciddi bir belirsizlik. Güven faktörünü bayağı zedeliyor.
İşte bu ilginç bir çelişki aslında. Bir yanda topluluğa dayalı deflasyonist bir yapı kurma iddiası var, o %15'lik yakım filan. Diğer yanda bu devasa arz ve kim olduğu bilinmeyen bir ekip.
Aynen öyle. Projenin kaderi biraz bu dengeye bağlı gibi duruyor.
Peki gelecek planları neymiş? Yani bu ekosistemi nasıl genişletmeyi düşünüyorlar?
Şey diyorlar, mevcut AIDOGE token'ının temel alarak AICO diye yeni bir token çıkarmak, yapay zeka tabanlı NFT koleksiyonları oluşturmak ve bir de DAO kurmak, yani merkeziyetsiz otonom organizasyon. Kararların topluluk tarafından alındığı bir yapı hedefliyorlar.
Anladım. O zaman toparlayalım isterseniz. Yani ARBDOGE AI, Arbitrum ağında ilginç mekaniklere sahip, özellikle o %15'lik yakım vergisiyle deneysel topluluk odaklı bir proje. Ama diğer tarafta da işte bu 210 katrilyonluk devasa arz ve anonim ekip gibi çok ciddi riskleri barındırıyor.
Peki tüm bu anlattıklarımız sizin için ne ifade ediyor? Aslında bu inceleme kripto dünyasında sıkça karşımıza çıkan bir proje türüne örnek oldu. Hani yüksek risk, yüksek potansiyel vadeden topluluk gücüne ve ilginç token ekonomilerine dayanan deneysel girişimler.
Evet.
Size bu konuda somut bir örnek sunmuş olduk.
Ve kapanışta da belki şu soruyu size bırakabiliriz. Bir tarafta projenin o gizemli, anonim yaratıcıları ve başa çıkılması zor görünen devasa token arzı var. Diğer tarafta ise arzı sürekli azaltmayı hedefleyen o yakım mekanizması ve güçlü bir topluluk oluşturma vizyonu. Sizce ARBDOGE AI'ın uzun vadeli hikayesinde bu faktörlerden hangisi daha ağır basacak? Bu üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru gerçekten.